Merhaba arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhaba. Ben Rasit Aydin, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'den dönen Raşit, Türkiye'nin halini görünce buranın fiyatlarını paylaşmak istiyorum artık arkadaşlar. Gerçekten de ciddi anlamda bizim ülkenin alım gücüyle buradaki alım gücü arasında fark var. Malumunuz yeni çıkan iPhone on beşin de fiyatlarını hem kendim bakmak hem bakarken sizlere de göstermek istiyorum. Şu an geldiğim mağazada Best Buy mağazası, Amerika'nın en büyük teknoloji mağazası. Bizdeki Teknosa'nın emsali gibi bir mağazadır arkadaşlar. Şimdi hazırsak hep beraber içeriye geçelim ve fiyatları inceleyelim. Evet arkadaşlar, mağazaya girer girmez iPhone standı bizi karşılıyor. Burada iPhone on beşleri görüyoruz. Gelelim iPhone on beşler ne durumda, ne kadar satılıyor diye. Şu an elimdeki ar-, telefon arkadaşlar iPhone on beş, e, Pro iki yüz elli altı gigabayt. Bende on dört Pro Max'i var. Pek bir farkının olacağını düşünmüyorum. Yine adamlar satmak için elbet bir şeyler yapmışlardır. iPhone on beş Pro'nun fiyatı arkadaşlar peşin alıma bin yüz dolar. Biraz şöyle yukarıdan tutalım ve iPhone on beş Pro Max'in fiyatına da bakalım arkadaşlar. bin iki yüz dolar. Şöyle incelediğimiz zaman da tasarımda farklılıklar pek gözüme çarpmıyor. Burada ses açma kapatma düğmesi değişmiş. Onun dışında aç kapı vesaire aynı. Ee, artık ilgilenenler detaylı bilgisini biliyorlardır ve iPhone on beş Pro Max'in fiyatında bin iki yüz dolardan satıyorlar. iki yüz elli gigabayt. Ve on beş Plus'ın fiyatı ise arkadaşlar dokuz yüz yirmi dokuz dolar. on beş Pro bin yüz, on beş Plus dokuz yüz yirmi dokuz dolar. Bunun arasındaki fark ilginç. Düz iPhone on beş de varmış. Büyük bir ihtimal bu daha hesaplı o zaman. Bu da aynı. Yani, ee, Pro'lardan önceki normalleri arkadaşlar dokuz yüz yirmi dokuz dolar. iPhone on beşin fiyatı bin yüz dolar. iPhone on beş Pro Max'in fiyatı da bin iki yüz dolar. Gel abi gel. Buyurun, iPhone almak isteyenler burada. iPhone'lar ucuza. Türkiye'ye her türlü iPhone gönderilir. Elektrikli ulaşım son dönemin artık kullanılabilir taşıtlı araçlarından arkadaşlar ve Best Buy gibi mağazada artık bu tarz ürünler, yani elektrikli bisikletler de satılıyor. Elektrikli bisikletler hali hazırda şu an için en kullanımı konforlu, hesaplı ulaşım araçlarından bir tanesi olarak görüyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz bu elektrikli bisikletin fiyatı bin beş yüz dolar. Herhalde böyle bir ürün henüz Türkiye'de yoktur çünkü tasarımı farklı. Ve diğer böyle baktığımız zaman da elektrikli bisikletlere hepsinin biraz modifiyeli bisiklet havasında modelleri var. Güzel görünüyor. Böyle bir bisiklet alsam arkadaşlar Fransa'daki o yarışmalara katılabilir miyim? Yorumlara belirtirseniz sevinirim. Şimdi hadi gelin bir PlayStation fiyatlarına bakalım. PlayStation gerçekten burada hesaplı bir fiyatı var. Hemen burada herhalde.
Türkiye'de de çok görüyorum skuterlar. Ee, ilgilenenlere söyleyeyim, yedi yüz otuz dokuz dolara bu skuterı satıyorlar. Konuşamadım, heyecan yaptım. Çünkü bu fiyatlar yok arkadaşlar hiçbir yerde. PlayStation bölümü burası. Bakalım PlayStation'ı ne kadardan satıyorlar. Burada oyunlar çok ucuz. Mesela burada gördüğünüz oyunlar yirmi dolardan başlayıp kırk elli dolar, altmış dolarlara kadar gidiyorlar. Spider-Man'in oyunu yetmiş dolar. Burada mesela bilindik bir oyun göstereyim size. Yani ilgilenenler daha iyi, çok iyi bilir. Farming Simulator var mesela kırk dolar. FIFA var mı diye bakıyorum. FIFA yirmi dörtte arkadaşlar yetmiş dolar. Peki PlayStation'ın fiyatı ne kadar? Burada PlayStation beş var arkadaşlar ve PlayStation beşin fiyatı bu çocuk yanında birlikte <laughs> opsiyon şeklinde sunuluyor. Ve PlayStation, eee, beş yüz dolar, altı yüz dolar diyor. Büyük bir ihtimal gigabyte farklılıkları vardır. Türkiye'deki fiyatları şu anda ne? Büyük bir ihtimal yirmi beş otuz bin bandındadır arkadaşlar. Haydi gelin bir de Mac'ler ne durumda, ne kadar fiyatta onlara bakalım. Buradaki gördüğümüz bilgisayarlarda arkadaşlar, laptop diyeyim daha doğrusu, iki yüz dolara laptop satıyorlar. beş bin liraya laptop satılıyor yani bu an burada. Mac'leri görürsek Mac'lere gidelim ve burada televizyon fiyatları da ciddi manada ucuz. Yaklaşık olarak üç yüz dört yüz dolardan televizyon alabiliriz. Hemen şurada televizyonlar var. Buyurun birlikte bakalım televizyon fiyatları ne kadar. Mesela bu gördüğümüz L G'nin bir televizyonu ve sekiz yüz dolar. Ve ben size söyleyeyim, buradaki televizyonlar bin dolar, yedi yüz altı yüz dolar. Bunlar işte üç yüz dört yüz dolar arkadaşlar. Bu alttaki beş yüz dolarlık L G, üstteki Hisense ve fiyatı dört yüz dolar. İnanılır gibi değil. dört yüz dolar demek bir haftalık senin kazancın. Hatta daha azı bir ücreti var. Burada da yine L G'nin televizyonlarını görüyoruz. Ve Samsung ve L G'nin televizyonu dört yüz elli dolar arkadaşlar. Şu gördüğümüz televizyonlar dört yüz elli dolar. Yani al her odaya koy yani. dört yüz dolar nedir ya? dört yüz dolara televizyon satıyorlar. İnanılır gibi değil. Yani Türkiye'de herhalde şu an bir televizyon almaya kalksan otuz kırktan aşağıya televizyon bulamazsın. Samsung'un bir televizyonunu görüyoruz burada. Yavaştan iMac'ler bölümüne geçelim. Bir de iMac'lerin fiyatına bakalım. İlgilenenlere de kameradan fiyatlarını da gösteririm arkadaşlar. Burada da Samsung'un standını görüyoruz. Bak bu televizyon güzel bir televizyona benziyor. Kalitesi de güzel. Buna bin yedi yüz dolar verilir mi verilmez mi? Bu arada bu da Yüzüklerin Efendisi'nin dizisi. Umarım buradan telif yememişizdir. Hızlıca geçiyoruz burayı. Evet, sonunda da Apple standına gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Burada Apple'a dair bütün ürünleri satılıyorlar. Buradaki fiyatlar hemen hemen bütün Apple mağazalarıyla aynıdır. beş aşağı beş yukarı, hatta burada da AirPods'lar indirime girmiş. İlk çıkan AirPods'lar ikinci generation arkadaşlar burada yüz dolara satılıyor. Ve diğer yeni çıkanlar da yüz elli dolar bandında gidiyor. Biliyorsunuz bu kulaklık Apple'ın yeni çıkardığı bir kulaklık. Bende de var hatta aynından. Benim tır gürültülü çalıştığı için, bu gürültüyü kestiği için bundan almıştım. Kullanışlı bir kulaklık, o yüzden seviyorum. Burada beş yüz elli dolara satıyorlar. İndirimle birlikte eğer buranın, e, üyesiysen dört yüz seksen dolara kadar geliyor. dört yüz seksen dolara kadar satıyorlar. Burada da Apple'ın tabletlerini görüyoruz. Mesela bu görmüş olduğumuz tablet yeni generation ya da bunu ilk defa görüyorum. Yeni mi çıkarmışlar? Ne bu? İsmine bakıyorum. İsmi Hasan Hüseyin. Hasan Hüseyin bin yüz dolar arkadaşlar. <laughs> İsmini göremedim. Buradaki de Apple'ın tabletinde arkadaşlar yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir tablet Pro'ymuş. sekiz yüz dolara satılıyor.
Air'de, Air'ın fiyatı da arkadaşlar beş yüz dolar. Evet, burada da iMac'leri görüyoruz. MacBook Air'lar burada da var. Ee, bunların fiyatı da arkadaşlar mesela bu görmüş olduğunuz MacBook Air yedi yüz elli dolar. Fena fiyatı yok, güzel. Ben, e, bir tane mağazada görmüştüm. Hemen hemen yine aynı fiyattan satıyorlardı. otuz bin dolar civarındaydı. Burada da görmüş olduğumuz Pro'ların fiyatı ise arkadaşlar bu görmüş olduğumuz birinci Generation Pro'su herhalde bin elli dolar. Bu bin iki yüz dolar, bu da iki bin beş yüz dolar. Kim böyle bir yavruyu istemez? Baksanız arkadaşlar, MacBook Pro on altı diyor. Gerçekten zarif, güzel görünüyor. Kullanışlı bir ürün olsa gerek. Ve burada bakıyorum. Şu iMac'leri de gösterelim. Bu görmüş olduğumuz iMac bilgisayar arkadaşlar bin üç yüz dolar. Bunların, e, kasaları da şöyle oluyor. Hemen burada kasaları da büyük bir ihtimalle fiyata dahildir. Ve son olarak arkadaşlar hemen hemen kamerayı gösterdim. Televizyondur, tablettir. Bir de yeni evlenecek çiftlere bir buzdolabı, fırın, çeyiz takımı yapsak ne kadarı tutar diye ben size üç tane ürün seçeceğim. O üç üründen ne kadar fiyat çıkar bir de ona bakalım. Buyurun, hazırsak bir de beyaz eşya bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar, normalde ben size bir takım yapayım dedim. İşte fırındır, buzdolabıdır, çamaşır makinesidir, bulaşık makinesidir. Ama Amerika'da şöyle bir durum var. Bütün evlerde, yani kiralayacağınız, alacağınız bütün evlerde hali hazırda evin içerisindeki bu buzdolabıdır, fırındır hazır bir şekilde geliyor. O yüzden büyük bir ihtimal buraya gelip bunları almaya gereksinim duymayacaksınız. Bunların fiyatı da normalde beş yüz dolara da bin beş yüz dolara, iki bin dolara da fırın bulabilip buzdolapları da beş bin, üç bin, dört bin civarında olup çamaşır makineleri de bin ile iki bin dolar arasında olabiliyor. Yani genel itibariyle teknolojik fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Burada asgari ücretle bin beş yüz ile iki bin dolar arası bir ücretiniz olmuş olsa, kazancınız olsa minimum bir ücrettir bu burada. PlayStation beşi çok rahat bir şekilde alabilirsin. iki hafta çalışıp iMac alabilirsin. iPhone dediğin telefonu burada bir hafta çalışarak alabilirsin. Bizde bir de kalkıyorlar Ö T V'ler, M Ö T V'ler işin içinden cılkını çıkarıyorlar. İyice cılkı çıkmış bir durumda zaten. Burada fiyatlar hesaplı arkadaşlar. Buradan Türkiye <laughs> fiyatlardan, e, haberdar etmek için çektim bu videoyu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.
Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Dün bir market videosu çektim. Bugün de alışveriş merkezinden, ee, daha doğrusu teknolojik ürünlerden bir video çektim. Öyle bir konsept burası. Böyle mağazaların bulunduğu, her türlü şeyin bulunduğu bir yer burası. Best Buy'a geldim. Kendime GoPro'nun trip, e, tripodundan aldım. Benimki nerede şu anda bilmiyorum. Daha iyi videolar çekebilmek için devam edeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olursanız da sevinirim. Videoyu da like atarsanız video daha çok görünür bir hale geliyor. Şu aralar günlük Amerika videoları iz- atıyorum, çekiyorum. Hem de izliyorum diyormuşum. Yani izliyorsundur zaten bu videoyu çektiysem. Teşekkür ederim izlediğin için canım arkadaşım. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.